Mi gerçekten şaşırdım.
Ya bence artık üzülmemelisin Günçiçek. Ya bir kere hastaydı o. Hapishane bile çözüm olmadı. Ya belki de herkes için en iyisi bu oldu.
Ee, helvasını ne zaman yiyoruz?
Oğlum ne helvası ya? Çocuğun arkasından helva yapanı mı var?
Ha, doğru söylüyorsun ya. Ee şey, hani böyle trafikte kağıt helva satıyorlar ya. Onlardan alalım yiyelim, ruhuna gitsin işte. Sonuçta irmik helvası olması şart değil ki. Ha?
Ya yemin ediyorum senden adam falan olmaz ha. Sana pamuk helva versek onu bile yersin.
O da olur. Helva helva işte oğlum. Allah Allah. Ha?
Alo. Zeynep Hanım merhaba. Size çok önemli haberlerim var. Yok yok telefonda olmaz. Sizi görmem lazım. Ee, her zamanki yerde buluşalım mı? Tamam. Tamam oldu. Ha unutmadan Zeynep Hanım. Gelirken çek defterinizi getirmeyi unutmayın. Merak etmeyin. Çok hayırlı bir iş için lazım para. Oldu. Görüşmek üzere. Merhaba. Ee, vitrindeki şu tek taşlara bakabilir miyim acaba?
Günçiçek kızım. Hadi gel kahvaltı hazır.
Ay, canım hiçbir şey yemek istemiyor.
Aa, olur mu öyle şey? Bir saattir kahvaltı hazırlıyorum. Tek başıma mı yapayım kahvaltıyı? Aşk olsun. Bütün gece uyumamış gibi bir halim var.
Uyuyamadım ki, uyku tutmadı.
Ah kızım. Kendini suçlamaktan vazgeç artık. O seni saplantı haline getirmişti.
Ya keşke en baştan ipleri koparsaydım da bu hale gelmeseydim.
Hayat keşkelerle geçmez kızım. Hepimizin küçüklü büyüklü hataları oluyor şu hayatta. Ama senin onun ölümüne sebep olacak bir hatan olmadı.
Ya, yine de bir insan öldü anne. Yani insan hemen oldu bitti diyemiyor ki.
Evet tabii öyle değil mi? Ama hayatta olan biten her şey derstir.
Bu çok acı oldu ama.
Kuzum hadi bir şeyler ye. Bir iki lokma bir şey girsin ağzına. Hadi canım. Hadi bir tane. Hı.
Ay anne ya, içim sıkılıyor.
Sıkılmaz bu kızım. O kadar çok şey atlattın ki bugünlerde. Çok normal.
Bundan sonra her şey çok güzel olacak değil mi?
Olacak olacak. Her şey çok güzel olacak. Yani sonu kötü de bitse kurtulduk sonuçta değil mi?
Anne, benim yüzümden ölmedi değil mi?
Hayır kızım olur mu öyle şey? Senin hiçbir suçun günahın yok. O kendi sonunu kendi hazırladı.
Hadi bakalım. Senin bugünlerde güçlü olman lazım. Kendine iyi bakman lazım. Tamam mı canım? Hı-hı. Ben de alayım.
Zeynep. Hadi geç kalıyoruz fizik tedaviye bak. Geçen gün de gitmedin zaten hadi.
Ceyhun ben bugün de gidemeyeceğim fizik tedaviye.
Neden?
Şey benim çok yakın bir kız arkadaşım var. Sen tanımıyorsun. Ee, onun yanında olmam gerekli. Kocasıyla kavga etmişlerdi.
Zeynep önce sağlık. Tamam mı? Hiçbir şey senin sağlığın önemli değil. Bırak sen onları, barışır onlar. Hadi ya biz gidelim.
Ama Ceyhun kız telefonda hüngür hüngür ağlıyordu. Şimdi yanında olmazsam darılır. Ama bak sana söz yarın gideceğim fizik tedaviye. Hem beni böyle düşünmen de çok hoşuma gitti aşkım.
Zeynep'ciğim ben sen sağlığına bir an önce kavuş diye buradayım. Başka bir şey için değil, tamam?
Sebebinin bir önemi yok benim için. Önemli olan yanımda olman.
Uf, İyi tamam hadi ben seni bırakayım o zaman hadi.
Aa, yok <laughs> gerek yok senin beni bırakmana. Hem ben senin derslerinden çok alıkoydum. Benim yüzümden sınıfta kalacaksın. Sen okuluna git aşkım.
Evet, evet ya ben... Aslında benim de bir teknik çizim ödevim vardı. Onu yapsam aslında çok iyi olacak da. Seni kim bırakacak?
Beni arkadaşım alacak. Ben onun evine gitmek istemedim. Hem dedim kız biraz hava alsın, dışarıda buluşacağız biz.
İyi tamam. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz Zeynep.
Hatice. Haldun Bey çıktı mı buralarda mı? Yok buralarda. O zaman Haldun Bey'e söyle arabayı hazırlasın. Bir yere gideceğiz. Peki efendim. Atakan ne anlatacak acaba? Allah'ım çok merak ediyorum ya. Ama çek defterini al dediğine göre haberler güzel olmalı. İnşallah Elçin'den bu sefer sonsuza dek kurtulurum.
Sevil ya.
Hı.
Rüyamda var ya böyle binlerce kıyafet gördüm ya. Hepsi de böyle beni giy, beni giy, beni giy yapıyorduk ya. Buz gibiydi.
E tamam sen de seçseydin birini o zaman.
Sanki uyumadan önce seçebildim de rüyamda seçeyim yani. Kızım ben Bertan'ın şarkı söylediği bir kafeye gidiyorum ya. E benim çok güzel görünmem lazım. Çok iyi giyinmem lazım. Kafam çok karışık.
Tamam. Akşam değil mi bu davet?
Evet.
Abiye bir şeyler giy o zaman.
Abiye mi? Yok ya. Bir şey söyleyeyim mi? Abiye beni olduğumdan bir kere on yaş büyük gösteriyor yani. Hem ne öyle, ne öyle. Nişanlanan kızın kız kardeşi gibi. Yok işte.
Tamam, normal bir şeyler giy o zaman.
Normal derken?
Ne bileyim, kot giy, etek giy, tayt giy, bluz giy, onun üstüne bir kazak giy, ne bileyim onun üstüne bir ceket at. Mini şort giy, mi- mini etek giy, uzun bir şey giy ya da direkt elbise giy, ne bileyim giy bir şey yani.
Of! Sevil, içimi boğdun içimi. Ya ben iki tane seçenek arasında zaten saatlerce kararsız kaldım. Sen burada beni seçeneğe boğdun ya. İyice kafamı karıştırıyorsun.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın mı? Günaydın mı yani? Çok kararsız.
Ya aman ne olsun. Bertan bunu akşam şarkı söylediği yere davet etmiş. Bu da ne giyeceğim krizi yaşıyor.
Evet ya, benim için çok önemli. Bak giyecek bir şey bulamazsam, içime sinecek bir şey bulamazsam gerçekten gitmem.
Ya bende bir tane bluz vardı. Aldım ama hiçbir yere giymedim. İstersen onu vereyim sana. Güzel bir şey.
Ciddi misin? Bana uyar mı ki?
E olur bence, gayet de güzel olur.
Ha bak benim de şey, dur bakayım senin ayağın kaç numaraydı?
Hangisi?
Ne demek hangisi kızım? Bir ayağın otuz sekiz, diğeri kırk mı?
<laughs> Kusura bakma, çok heyecanlandım da ondan. İkisi de otuz sekiz.
<laughs> İyi. Annemin bir tane ayakkabısı var. Onu veririm sana. İşte artık üstüne ne giyiyorsan altına ayakkabıları geçirirsin. Yalnız verdiğim gibi geri isterim ona göre.
Hiç merak etme ya. Ben onu boyatırım falan, yepyeni olur. Hiçbir şey olmaz.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Artık nasıl kaynatıyorsanız bayağı kokusu mahallenin başından geliyordu.
Salçanın kıyafetlerine salçalık yapıyoruz.
Ama ne yapayım Sevil ya? Benim için çok önemli.
Ha, neymiş senin için önemli olan?
Bertan beni şarkı söylediği kafeye davet etti de. <laughs> O yüzden nasıl gideceğim çok önemli.
Nasıl yani? Oranın özel bir kıyafeti mi varmış?
Ha yok, sorun mekan değil, onu kimin davet ettiği.
Ha, tamam.
Bizim Orço nerede?
Ne o, Kamiller değişini mi özledin?
Vallahi işte turşu murşu ama özlüyor insan, arıyor yani.
Burçin'in sesi ama.
<laughs> Evet.
Tüpçü geldi hanım. Boş tüpler doldurulur. Ha! Ne yapıyorsunuz lan? Kamiller. Hay be. Ha! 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 Hadi devam et dayı. Günaydın.
Günaydın. Bayağı tüp arabasının jingle şarkısı olmuş adam ya.
Ya ne yapayım ya? Bizim mahalledeki tüpçüyle anlaştım. O beni taşıyacak, ben de tüp satacağım. Nasıl ama? Ha? <laughs>
Adam var ya, gergedanların sırtında yaşayan kuşlar gibi ya.
Ne oldu ha? Kıskandın mı ha? Kıskandın mı? Beleşe kendime servis yaptım oğlum. <laughs> Ay be Allah'ım çok zekiyim gerçekten.
Evlat iyi misin? Kimin kimsen yok mu evladım senin? Başın kanamış. Ka- kaza mı geçirdin?
Git başımdan be.